Size bir hediyem var. Mavi renkli bir kutuda hem de. Buradakilere bakalım isterseniz. Şu şekilde doldurmaya çalıştım. Elimden geldiğince ürünler eklemeye çalıştım. Yüz pamuğu. Her zaman gibi yani lazım olan şeylerden bir tanesi. Morphos'un bu saç kremi tekli. Bunu ekledim. Pastelin şöyle bir allığını ekledim. Daha sonra çok kullandığım bir ürün olarak Maybelline Lifter Liner 05 numarasını ekledim. Gerçekten çok severek kullanıyorum. NYX'in bu Matte Smushy Lip Balm'larından bir tane ekledim. Görmüş olduğunuz gibi. Ve yine çok severek kullandığım ve tam hayatım bu Bare Focus pudrası. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Maskita'nın bir makyaj pufunu ekledim. Yani şunu kullanabilmeniz için. Son olarak da şöyle Frudia'nın bir maskesini ekledim. Ve Isana'nın gözaltı pedlerinden ekledim. Bunların hepsine sahip olabilmeniz için yapmanız gereken şeyler çok basit aslında. Ben bunu hediye amaçlı sizlere vermek istiyorum. Hem TikTok hem YouTube üzerinden beni takip edip açıklama kısmına yazacağım YouTube hesabımı da, TikTok hesabımı da. Bu videonun altına yorum atıp bir arkadaşınızı etiketlemeniz yeterli olacaktır. Kazananı bu ayın sonunda açıklayacağım. Çok uzun zamandır bunu <laughs> biriktiriyordum. Ve sonunda çekebildim. Umarım çok ihtiyacı olan birine gider. Çok mutlu olurum.